Yeni bir günden günaydın herkese. Sabah kalkıp daha kahvaltı yapmadan hemen yola koyulduk. Çok güzel yollar vardı. Önce onları sizle paylaştık. Şimdi Sıla'yla Isparta'ya doğru gidiyoruz. Önce onun akü işini halledeceğiz. Arabanın aküsünde bir iki sıkıntı var. Önce onu çözmemiz gerekiyor. Büyük ihtimalle önce Keçiborlu'ya gideceğiz. Orada bir arkadaşımızı göreceğiz. Ardından da Isparta tarafında işimizi halledip uygun bir kamp alanına bakacağız. Bakalım bugün nerede kalacağız, daha karar vermedik. Umarım bugün de çok güzel batırız güneşi.
Bakalım ne sürprizler bekliyor bizi.
Haydi.
Belli olmaz.
O zaman önce Keçiborlu'da görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an çıktık, yolumuzun üzerinde Lavanta Köyü'ne denk geldik. Burada Lisinia diye geçen bölge var. Aslında birazcık ileride şurada hayvan rehabilitasyon merkezi diye geçen bir yer var. Ben böyle hayvanların bir yerlerde gösterilmesini, sergilenmesini sevmediğim için oraya girmedim. Fakat buradaki lavanta bahçeleri çok güzel. Yolumuzun üstünde aslında Kuyucak Köyü var. Asıl orası meşhur. Ama burayı da görmüşken bir inelim dedik. Çok güzel gerçekten. Şu manzara şöyle zaten mutlaka görmüşsünüzdür birçok yerde. İnanılmaz bir koku var. Bu kokunun dışında bahsetmem gereken şu: inanılmaz arı var. Şu an arı sesini böyle bir yoğunlaşayım. Bakayım belki duyabiliriz. Belki ses gelmiştir. Bilmiyorum şu an çekebildim mi o sesi. Gerçekten inanılmaz seviyede bir arı sesi var. Çok güzel bir yer burası. Karşı tarafımızda da hemen Burdur Gölü var. Geri gelmişken Burdur Gölü'nden de azıcık bahsedeyim. Burdur Gölü'ne 11 tane falan beslenen kaynak var. 11 kaynağı var yani bu gölün. Bu kaynakların hepsine de baraj yapılmış. Bu yüzden bu göl bir de tuzlu bir göl. O yüzden de kuruma ihtimali daha yüksek olan bir göl. Bu sebeplerden dolayı bu göl kurumaya yüz tutmuş halde ve şu an biçilen tahmini ömür maksimum 50 yıl. 50 yıl sonra bu göl bir daha olmayacak. Neden? Çünkü baraj yapıp tarımda bunu kullandığımız için. Bunun başka yöntemleri dünyanın birçok yerinde var aslında. Yerüstü değil de yeraltı barajı şeklinde. Doğal sürekliliği bozmayacak şekilde. Ama biz bunları ne zaman geçeriz bilmiyorum. Böyle güzellikler sadece arkamdaki videoda kalabilir belki bundan yıllar sonra. Biz de böyle tarihe not düşmüş olalım.
Buradan da lavantalarla da vedalaşalım. Kuyucak köyüne doğru devam edelim. Şu ağaç çok güzelmiş ya. Arkadaşlar Burdur Gölü'ne geldik. Az önceki lavantalı bölgeden çıktık. Şimdi şu gölü şöyle yakından bir görelim dedik be. İlk gördüğümüz böyle toprak yoldan atladık geldik. Bakalım burada neler varmış. Arkadaşlar burası Dallas plajı olarak geçiyormuş. Ispartalılar ve Burdurlar buraya yüzmeye gelirlermiş eskiden beri. Şimdi buraya veda ediyoruz. Umarım burası hoşunuza gitmiştir. Ben çok sevdim. Güle güle. Buradan da Kuyucak Köyü'ne geçiyoruz ve diğer lavantalarla buluşacağız. Kuyucak Lavanta Köyü'nden herkese merhaba. Şu an Kuyucak Köyü şu aşağımda kalıyor. Buranın en sonundayız. Yol üzerinde bir sürü lavanta tarlası var ama biz bunların en büyüğüne geldik. Burası en büyüğü ve en eskisi olanı. Yaklaşık 32 yıldır burada lavanta yetiştiriliyor. Burası lavanta diyarı olarak biliniyor ve Hüseyin Avcı'nın yeri olarak falan da görünüyor. Instagram'da da lavanta diyarı olarak bulabilirsiniz. Burası ilk olan yerlerden biri. Şimdi birazcık bunların arasında gezdireceğim sizi. Çok güzel bir koku var. Yani keşke videolara koku falan ekleyebilsem. İnanılmaz bir koku var. Böyle her yerden inanılmaz lavanta kokuyor. Şimdi birazcık buraya dolaştıralım çünkü madem koklatamıyoruz bari gösterelim. O zaman maskeli bir geçiş yapalım.
Arkadaşlar Kuyucak kapılarını artık burada kapatalım. Bundan sonraki yola devam edeceğiz. Bugünlük video bu kadar. Çünkü burası çok güzeldi. Biz buraya gezdik. Buraya herkes gezmeye, eğlenmeye, fotoğraf çekilmeye geliyor. Burada lavantalı şeftali gazoz veriliyor. Lavanta ile alakalı bir sürü ürün var. Buraya mutlaka gelmeniz gerekir. Burası Lavanta Diyarı Hüseyin Avcı'nın yeri. En kadim olan, en güzel olanlardan biri. Buraya mutlaka uğramanızı öneririm. Kuyucak'tan da sevgilerle bir sonraki videoda görüşürüz. Güle güle.